Hazreti Peygamber ve Anneleri. Doğmadan önce babasını kaybeden sevgili Peygamberimiz altı yaşlarındayken annesi Amine'yi kaybetmiştir. Annesiyle birlikte Hazreti Peygamber Medine'de yaşayan dayılarını ziyaret ettikten sonra Mekke'ye dönerken Ebva denilen yerde annesi Amine'yi kaybetti. Son anlarında başucunda duran altı yaşındaki oğluna bakıp şunları söylemişti. Her canlı ölümlüdür. Her yeni eskir, her yaşlanan yok olur. Ben de öleceğim. Ama hep anılacağım. Çünkü temiz bir oğul doğurmuş, arkamdan hayırlı bir hatıra bırakmış bulunuyorum. Peygamberimiz Hudeybiye umresine giderken Ebva köyüne uğramış, annesinin kabrini ziyaret etmiş, kabrini eliyle düzeltip ağlamıştı. Yıllar sonra küçük yaşta kaybettiği annesinin kabrini ziyaretinde anne hasretiyle dopdolu, vefalı bir evlat ve duygulu bir insan olarak mübarek gözyaşlarıyla toprağı nemlendiriyordu. Hazreti Peygamber ve süt anneleri. Doğumunda kendisini ilk olarak emziren Ebu Leheb'in cariyesi Süveybe'yi hiç unutmadı. Mekke'deyken onu ziyaret eder, ona ikramlarda bulunurdu. Hicret edince Medine'den ona giyecek gönderdi. Kendisini çocukken bir süre emziren Ümmü Eymen'e karşı özel bir ihtimam gösterirdi. Ümmü Eymen, Ehli Beytimin hatırası derdi ve ona hürmet ederdi. Onunla şakalaşır ve latife yapardı. Bir gün Ümmü Eymen, beni bir deveye bindirsene deyince Peygamberimiz, seni bir deve yavrusuna bindireyim diyerek ona takılmıştı. Süt annesi Halime. Halime annemiz süt emen bir çocuk aramaya çıkmıştı. O yıl kuraklık hüküm sürüyordu. Sıkıntı ve darlık içindeydiler. Yüce Allah Halime'nin kalbine Hazreti Muhammed'in aleyhisselam sevgisini ilham etti. Onu aldı ve köylerine doğru yola çıktılar. Onun gelişinden sonra evdeki her şeyde bir değişiklik, bir bereket olmuş ve hayvanların sütü artmıştı. Şöyle diyordu herkes: Ey Halime, gerçekten sen mübarek bir kişiyi aldın. Resulullah Aleyhisselam Sa'doğulları kabilesinde iki sene geçirip sütten kesilinceye kadar Halime annenin yanında kaldı. Süt annesi Halime Hatun'u gördükçe, benim annem, annemden sonraki annem der, kendisine içten sevgi ve saygı gösterir, omuz atkısını serip üzerine oturtur, bir dileği varsa yerine getirirdi. Mekke'nin fethinde süt annesi Halime Hanım'ın kız kardeşini görüp süt annesini sordu. Vefat ettiğini öğrenince ağladı. Süt teyzesine izzet ikramda bulundu. Kadıncağız ona şöyle dedi: Sen küçükken de büyükken de ne güzel kefil olunan, bakılansın.